Uzak Şehir'in yeni bölümünde neler olacak? Uzak Şehir artık başlasın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Uzak Şehir'in yeni sezonu bomba gibi sürprizlerle izleyicisiyle buluşacak. Yeni sezonda uzun zamandır beklediğimiz Alya ve Cihan aşkını artık daha sık izleyeceğiz. Romantik ve duygu dolu Cihal sahneleri bizleri bekliyor olacak. Ancak yeni bölümde Alya ve Cihan'ın aşkına gölge düşüren bir isim olacak. Boran. Boran'ın mezarındaki kişinin başka biri olduğu gerçeği Alya ve Cihan'ı sarsacak ve herkesin kafasında soru işareti oluşacak. Sizce Boran gerçekten öldü mü? Ya da sizce Boran dönmeli mi? Boran gerçekten öldü ve geri dönmeyecek. Ancak geçmişe dönük Boran sahnelerini izleyeceğiz. Özellikle Cihan'ın rüyalarında Boran'ı sık sık göreceğiz. Cihan bir yandan vicdanının sesi, bir yandan Alya'ya olan aşkının arasında sıkışıp kalacak. Ancak Alya Cihan'dan vazgeçmeyecek. Alboralarda sular hiç durulmayacak. Sizce ikinci sezonda neler yaşanacak? Sizler ikinci sezon için sabırsızlanıyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşça kalın.